Herkese yepis yeni Clash Royale videosundan selamlar arkadaşlar. Ben Deha. Nasılsınız? İyi misiniz kardeşim? Ben iyiyim. Dipçik gibiyim. Bugün oynayacağımız maçlar var. Ama o her şeyden önce yapmamız gereken bir şey var. Sarışın bombaya elveda diyoruz arkadaşlar. Artık yerine Kule Prensesi alıyoruz. Hemen bilgi şuradan neredeydi? Elit Joker'ini kullanalım. 38.000 mi? Nasıl ya? Daha olmadı mı? Ben hesapladım, oluyor gibiydi. Bir dakika. Bunu alınca oluyor mu? Bir dakika hemen. Evet, 5000 daha ekleyince 43.000 mi? Sarışın bomba. Gel bakayım. Gel bakayım, seninle devam ediyoruz. Anka kullanıyorum biliyorsunuz. Bir önceki videoda Anka'nın gerçekten çok güçlü bir kart olduğuna kanaat getirdim artık. Sarışın bomba ile devam edelim. Az kalmış zaten. En yakın zamanda muhtemelen... Dur bir dakika, bir şanslı hediye deneyelim. Evet, şanslı hediye de bizim yüzümüzü güldürdü. Olsun, sarışın bombayla devam edeceğiz oyunumuza. Şöyle bir de büyülü sandık açalım bakayım bir. Belki buradan bir elit falan gelir. Hadi. 355 mi? Şunu açalım mı diyeceğim. 5 saati kalmış. Değmez şimdi. Şunları da açalım. Hemen şunları da bom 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 bom. Yok. İş çıkmadık kardeşim. Muhtemelen yarına kalır bu iş. Destemiz bu şekilde. Sarışın bomba kullanıyoruz şu anlık. Ama prensese geçeceğiz. Sıkıntı yok. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Let's go. Bu arada Anka'nın gerçekten güçlü bir kart olduğunu fark ettim. Ben bunu 15 seviye yapmıştım. Bunun hikayesini anlatayım size önce bir. Şöyle bir koçbaşı atalım. Neyse, hikaye falan anlatma yok arkadaşım. Oyunumuzu oynayacağız. Şöyle bir koçbaşı atalım. Evet, havan destesi oynuyor olabilir. Direkt bir arabalı teker geldi hemen. Bir çarpma atalım şuradan. Birkaç kart daha atmasını, iksir harcamasını sağlarız bu sayede diyecektim ama yok, yemedi. Şöyle bir anka atalım. Önüne bir iskelet kralı falan gelir belki. Şöyle hemen bir Dart Goblin'i. Güzel. Güzel. Anka'nın iş yaptığını işte görebiliyorsunuz siz de arkadaşlar. İşte Anka'nın iş yaptığını görebiliyorsunuz. Şöyle bir yarasalar atacağım. Dart Goblin çünkü bir kere vuruyor. Evet. Oklarını harcamazdı eğer ben Dart Goblin'in önüne yarasaları atmasaydım. Şimdi çete atabilirim. Tekrar bir arabalı teker döndürmüş olma ihtimali olabilir mi diye düşündüm ama iskelet kralı atabilir. Hiç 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 hiç. Hemen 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 hemen. Şöyle bir çarpma hemen. Evet, arabalı teker gelecek. Hemen bir Dart Goblin'i, oklarını harcamıştı rakibimiz. Bunu hiç beklemiyordum. Keşke Dart Goblin değil de oklarımızı bekletseydik. Daha iyi olabilirdi bu arada. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi arabalı tekere ne atabiliriz? İskelet ordusu olduğu için şöyle bir anka atalım. Zaten arabalı tekerin canı %50'den %20 daha az.
Evet, çok güzel. Şimdi bir iskelet ordusu gelecek. Evet, tahmin ettiğimiz üzere iskelet ordusu geldi. Şimdi nasıl karşılık verebiliriz? Yine bir gelir mi acaba dedim bir madenci. Şimdi arabalı tekeri yok. Oklarını harcayabilir burada ama şu an ağır bir cevap almamız gerekiyor. Çarpmamız için yarasalar hazır. Yarasalar için çarpmamız hazır. Çok enteresan. Çok enteresan. Niye böyle bir şey oldu? Şu an hiçbir fikrim yok. Şöyle bir yarasalar atalım. Şöyle bir çarpma hemen. Eyvah eyvah. Hemen Anka'ya atıyoruz. Arabalı teker gelirse çok kötü olur bizim için. Şöyle bir goblin çetesini de atacağım ama Anka çabuk ol. Anka çabuk ol. Şöyle bir oklar harcayalım burada. Rakipte de bir oklar vardı ama. Çok güzel oldu. İskelet, uçan iskelet ordularını şu an bir nebze olsun kestik gibi. Maalesef koçbaşını çok geriden attığım için işe yaramadı. Şuradan bir anka kuşu atalım. Şimdi çarpmamızı hazır edelim. Şöyle bir çarpmamızı hazır edelim. Çok güzel. Şimdi oklarını harcarsa yarası atacaktım ama şu an gerek yok bence. Biz bir oklar atalım buraya. Hem arabalı teker gelmesin. Güzel. Şimdi kafa kafaya bir mücadele. Artık pek atabilirim. Şöyle hemen genelde Dart Goblin buradan atılır. Hemen şuradan bir anka kuşu. Şöyle bir çarpma atalım hem havana hem uçan zımbırtılara. Evet. Şuradan bir koçbaşı. Aslında koçbaşı değildi. Çete atamaz çünkü PK'ya çete atamaz. Bence atamaz. Şöyle hemen bir oklar. Çok güzel. Çok güzel. Bir yarasalar atalım şuradan. Alıyor muyuz maçı? Ve maçı aldık. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Çok güzeldi. Enerjik olduğum zaman gerçekten maçları kazanabildiğime inanıyorum diyorum. Abone olup beğeni atmayı unutmayın diyelim. Hemen ikinci maçımıza konuşamadım. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet. Rakibimiz Uzak Doğuların diyarından. Şimdi. Rakipten genelde bizden hamle bekliyor Uzak Doğu oyuncuları arkadaşlar. Evet, Pekka oynuyor. Ben çete attım. O da haydut attı. Ben geriden değil önden attım. Bak şimdi 3 iksir dezavantaja geçtik. Görüyor musunuz? Neyse. Şöyle bir Pekka atalım. Önüne Pekka atabilir bu arada. Önüne bir Pekka sıkıştıracak mı? Yok, sıkıştırmadı. Şöyle yapalım. Çarpma da atamadık şu an. Yani hani hasarı içimize içimize yedik yani. Tövbe yarabbim ya.
Şöyle bir anka atalım. Şöyle az bir sağdan. Çabuk gel ama PK. PK çabuk gel. Şöyle bir çete kıstırsak ankamız hayatta kalacak mı? Kaldı. Şöyle bir yarasalar atalım. Kalk artık sen de hadi. Uyan artık. Tamam, uyandı arkadaşlar o da. Tamam, hasarı artık eşitleyebilecek miyiz? Onu merak ediyorum. Hani en azından 2000'e kadar düşürür müsün? Düşüremedi arkadaşlar. Düşüremedi. Şimdi bir koç binicisiyle rakip atağa geçebilir şu an. O yüzden çok dikkatli olmam gerekiyor. Şimdi evrimli PK'mızı çok dikkatli kullanalım her şeyden önce. Haydutu vardı. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Şöyle bir koçbaşı atalım. At artık ya koç binicisi at ya da PK at. Evet, şöyle bir PK atalım buraya hemen. Şuradan hemen bir anka kuşu. Şuradan hemen bir yarasalar. Şuradan bir Dart Goblin'i atalım. Benim o PK'yı buraya gelmeden almam gerekiyordu ya. Çok kötü oldu şu an ya. Çok kötü oldu şu an. Ya şu an döndüremem arkadaşlar oyunu. PK burada nasıl öldü onun da hiçbir fikrim yok yani. Nasıl PK bu hale geldi? İnanın bilmiyorum. Şöyle bir oklar harcayalım buraya. Bu maç dönmez ya. Bu maç dönmez gerçekten ya. Şöyle bir PK. Yok, bu maçı döndürme ihtimalim 0-0. Rakibimize bol şans dileyerek devam edelim. Şimdi rakibimizin PES rolü yok. Yani evrimli Pekka değil ama evrimli mega şövalye oynuyor olma ihtimali teknik açıdan düşünürsek, yani tüm her şeyi göz önünde bulundurduğumuzda mümkün olabilme ihtimali bir tık yüksek gibi görünüyor. Ama tazı oynuyor gibi geldi bana yani. Orası ayrı bir mesele. Şimdi evet. Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Çok güzel. Sürekli orada duracak bu Dart Goblin'i. Acaba dedim şöyle bir çarpma gönderecektim ama o oklar daha mantıklı oldu şu an. Of, çok güzel. Anka'yı sevdiğim kadar yok mu kardeşim ya? 800, 300, 300, 150, 200. Hesaplayamam şu anda. Güzel bir hasara yakın bir hasar vurduk. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi PK atılmayı atmak at ya, at gitsin hadi ya.
Şimdi yeşil uçan ejderi varsa bu güçlü maden gibi emcükleyen böyle canını, işte o sıkıntı çıkartabilir gibi geliyor bana ama şu ana kadar göstermedi, birden atıyorlar onu. O yüzden şöyle bir çeteyi elimde tutayım. Hemen şuradan bir anka kuşu, Dart Goblin'i tazıya, balona da anka artık. Şimdi şöyle bir yarasalar gönderelim. Nasıl ya? Abi buradan koçbaşını salla. Salla abi, bu adam ne yapıyor ya? Sonuna kadar bekletmedi. Alev topu atabilir. Attı şu an alev topunu. Şöyle hemen bir çete atalım. Sağ tarafa aldık. Kule takasına gitmiş olduk ama benim için ciddi anlamda şu an evrimli bu 5 iksirlik barbarları var. O benim için ciddi anlamda çok zorlayıcı bir kart. Yani PK'yı nasıl atacağım hiçbir fikrim yok. Biz PK'yı atalım yine. Şimdi en mantıklısı Anka'yı tazıya bırakmak. Neden diyeceksiniz? Çünkü şuradan bir gelebilir mi acaba bir yeşil ejder? Yok. Şöyle yapalım. Şuradan da bir hemen şöyle hemen bir bak yine aldı ya. Şöyle bir çarpma atsak. Yok abi ya, ben nasıl geçeceğim bu savunmayı? Benim bu rakibi geçebilme ihtimalim yok ki. Şöyle bir Dart Goblin'i. Şöyle bir oklar. Şöyle bir çarpma. Hadi be yavrum artık ya. Hadi be, çalışın yavrum kuzularım ya. Abi ya. Abi ya. Böyle olur mu abi ya? Yani hani şimdi bu anti değil de ne antiydi? Kafama vuruyorsun değil mi? Onu var ya alır senin. Evet, rakibimize bol şans dileyerek devam edelim. Şimdi ne oynuyor olabilir acaba? Şöyle bir Dart Goblin'i atalım. Nasılsa kesiyoruz zaten şu iskelet bombasını. O yüzden bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum şu an. Evet. Pıp pıp pıp. Şöyle bir PK daha önce alsak güzel olurdu aslında. Şöyle bir Goblin çetesi. Oklarımı harcamayı düşünmüyorum. Ne gerek var? Şimdi. Yarasalar atarız biz de. Yok yok. Çarpmamı da kullanmayacağım şu an. Ama çarpmamı hazır edebilirim. Keşke oklardan çarpmaya getirmeseydim elimi ya. Biliyordum ya. Çete gibi bir şey atacağını tahmin ettim ama yarasalarını kullandı zaten. Neden çarpmayı değil de oklara döndürmüyorsun elini? Neyse.
Şöyle bir koçbaşı atalım bakalım. Mega Şövalye evrimli atabilir mi? Atabilir. Ben olsam atar mıydım? Atardım. Şimdi oklarımı harcayacağım buraya. Aslında gerek var mı onu da bilmiyorum da. Olsun, en azından Mega Şövalye'nin arkasını temizlemiş olduk. Böyle düşünebiliriz. Şöyle bir pek atalım şuradan. Başlayalım. Evet, şuradan bir yarasalar atalım. Şöyle bir çarpma. Hoppa. Tamam. Çok güzel. Şimdi bunu nasıl savunabilir? İyi düşünüyorum şu an. Aslında düşünemiyorum da düşünüyorum diyorum. Şöyle bir anka atmak mantıklı gibi geldi. Çete için okları çevirmem lazım. Ama çete atar mı onu da bilmiyorum. Attı, bizim avantajımıza geldi. Can dolduruyor ama Dart Goblin'i daha fazla tahammül edemem. O yüzden en mantıklısı buydu arkadaşlar. Şimdi Anka şu bombacının evrimlisini de kessin. PK zor öldü vallahi PK. Şimdi en güzeli bir koş. Nasıl ya? Nasıl abi ya? Yok, aldı burayı şu an. Şu an aldı burayı. Şöyle bir çarpma atalım buraya. Nasıl aldı görüyor musunuz? Nasıl aldığını gördünüz mü? Hayatımın şokunu yaşadım. Yani Mega Şövalye ile zaten bu metada nasıl kraliyette bu oynarsın sen? Bu nasıl bir terbiyesizlik? Onu hiç anlamadım şu an. Hemen şöyle bir çarpma atalım. Şimdi ana kuleye de vuruyoruz ama benim telefondan kaynaklı mı bilmiyorum. Oyun bug'a girdi sanırım. Ne kadar vurduğumuzu göremiyorum. Yani ana kulesinin hasarını işte anladınız, göremiyorum. Ama 3 taş alabilir miyiz? Vallahi vuruyorlar ama bizimkiler bilmiyorum. Görünmüyordu onun barı. Bug'a girdi ya da bu haritadan kaynaklı bir şeydi. Evet, 30 puan aldık şimdi. Hemen dev sandığımız da gelmiş. Var ya, hemen bir maça daha girelim şimdi. Evet, şimdi bol şans diledi. Biz de bir bol şans dileyelim rakibimize. Şuradan bir goblin çetesi atalım. Atmasak daha iyiymiş sanki. Evet, şuradan bir anka kuşu. Şöyle hemen bir koçbaşı. Evet, şuradan da bir dart goblini atalım. Bence çok mantıklı bir dart goblini şu an orada. Çarpma gerek yoktu ama ben atmak istedim. Aslında çarpma yerine oklar da atabilirdik. Şöyle bir yarasalar atalım. Umarım çarpması yoktur rakibin. Ben olsam buradan atmazdım onu ama. Şöyle yapalım. Eyvah eyvah.
Oklarımızın gelmesi lazım. Fena fena kıstırdı şu an. Fena kıstırdı rakip. Gerçekten gülmeni gerektirecek bir durum var mıydı burada? Oyun daha yeni başladı sayılır. Daha 2 iksire bile geçmedik. Yani bu özgüvene bayılıyorum bu insanlardaki ya. Yani size bu özgüveni kim veriyor? Neyinize güveniyorsunuz? PK'ya güveniyorsunuz. Bende de var PK. Ayıp yani kardeşim. Şöyle bir koğuşbaşı atalım. Çarpma atacağız. Bir yara satar zaten o okçunun dibine, sağına, soluna, önüne, arkasına. Hemen hazırlıyorum. Şöyle bir Dart Goblin'i. Okçu mu Dart Goblin mi daha önce kesecek? İkisi aynı anda kesiyormuş. Şimdi şöyle bir anka kuşu atalım. Pekasız alacağım bunu. Tamam. Pekasız aldık. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir koçbaşı atabiliriz. Neden? Çünkü Pekası yok. Eğer Pekka atsaydım bunu atamazdım bu arada. O seni kurtarır mı? Vallahi kurtardı. Hemen bir çarpma. Arkasından bir Dart Goblin'i gelir mi? Evet, rakip de çarpma attı. İşte biraz önce gülüyordun ama işte gülmemek lazım bence. Bence öyle çok pek gülmemek lazım ya. Bak neydim değil ne olacağım diyeceksin kardeşim bu hayatta. 2 artı 2 5 eder. Eksi 1 yaparsan 5 eder. Yok, 4 eder. Şöyle bir PK atalım. Evet, şöyle bir yarasalar. Hadi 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 hadi. Tamam, çok güzel. Şöyle bir çarpma. Çok güzel. Şuradan bir koçbaşı. Şuna bir oklar atalım. Evet, burayı da boş bırakmayacağım bu arada. Buradan da saldırımıza devam edelim. Şöyle bir Dart Goblin atalım. Aklınca bizi döndürmeye çalışıyor rakip. Sinirlendi tabi. Ben olsam ben de sinirlenirdim. Şöyle oklarını da alalım. Şöyle oklarını da alalım. Sıkıntı yok şu an. Evet, alev topu mu atacaksın? Ne atacaksın? Yok yalnız o kalkacak. Şimdi alev topu atacak. Atamadı. Neymiş kardeşim? Neymiş kardeşim? Neymiş kardeşim? Öyle önden fazla fazla gülmeyecekmişsin, tamam mı? Tamam mı? Şimdi ağla, ağla diyorum. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Let's go!